Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşin ikinci bölümüyle birlikte devam ediyoruz. Geçen kayıt kendi kendine durmuş ya da ben durdurmuşum salak gibi. Nasıl durdurduğumu ben de bilmiyorum ama. Neyse işte en son e, video kaydında ben evin içindeydim. Kaydı durdurduğum için buraya geldim. Burada bir iki kişi vardı, en son onlarla sataşıyordum. Herhalde bu yarrağımdı ya. Uf, karıya bak. İkimiz de yakışıyoruz. Sen siyah, ben siyah.
Bitch, please.
Ay piç deme lan. Gel lan buraya.
Didn't I tell you, motherfucker?
Karı. Allah Allah. Ya bu senin avrat ne biçimdir ya? İyi misin?
<laughs> Yeah? You wanna something with me?
Ay hemen kavgaya geliyor. Niye kavga ediyorsun ki? Orospu çocuğu sen ananı sikerim ha. Amına koyduğum. Sana ne yapmışım?
Oh my goodness.
Gel gel sana bir knockout dedim. Karı gibi bağırmayacaksın o zaman. Amına koydum seni. Hem vuruyorsun hem karı gibi bağırıyorsun. Sikerim belanı. Neyse arkadaşlar S görevine gidelim. Haritada S görevi görünüyor. Arabamı alayım garajdan. Mükemmel bir park ediş. Bu arada alt yazıları da Türkçe dublajı da açtım. Ay ananı sikim, görmüyor musun? Garajdan çıkıyorum orospu çocuğu ya. Selam aleyküm. Beni çağırmışsınız. Görevimiz S görevi.
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you.
Bu keltoşla bizim işimiz var.
So good.
Herhalde biz bunun ayak işlerini yapıyoruz,
Hold me.
Yeah, look, man.
elemanıyız.
Look, we've been working together for about a few months now, right?
Ne diyor? Dinle, biz birkaç aydır birlikte çalışıyoruz.
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month, huh?
Bu yüzden sana açıklamam onu duyacağım. Görmüyorum ki amına koyayım, mikrofon önünde duruyor. Ha?
Anyway, congratulations.
Oo, beni sertifikalı elemanı yapmış.
It wasn't easy picking a winner.
Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch.
Bu güzel.
Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life.
Bir dinleyelim bakalım.
It seems like all I do is let people tell me what to do and I do.
Eee çok konuşursunuz siz daha.
Let's go to Vespucci, Magellan Avenue.
Başıma ağrıttınız amına koyayım.
And you still rolling with that old raggedy ass hair?
Bu yarrağı yine benim yanımda gönderiyorsun. Gel lan buraya amına koyduğumun keli.
Country bumpkin shit is another just shot right there.
Nereye gitti o kel?
I never took you to be old hairstylist type shit, but now it's all starting to make sense.
Orospu çocuğu, bunu benimle göndermesene ya. Bu beni satıyor.
I thought you had ambition.
Senin kafanı sikerim ha kel.
Go.
Zaten sevmiyorum keli.
You drive.
Bir de bu yarrağımı yanımda gönderiyor ya. Sen gelme amına koyduğum. Ben tek başıma gider hallederim. Gel gel hadi gel gel. Sikimin kafası gel. Ya bin amına koydurtma hadi gel. Arkadaşlar bakayım buradan nasıl binmeyi düşünüyor bu salak. Ve kapının içinden geçti amına koyayım.
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S A Vagos dude?
With the tattoo on his face and shit?
Neyse bir bu
Yeah, that was him.
Fuck, homie.
sarı şeyin oraya gidelim bakalım amına koyayım.
I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Ne bizi bekliyor?
Nigga, I don't give a shit.
Bu yarrak niye bizle geldi? Bu bizle geldiğine göre bir hırsızlık meselesi var yine.
It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit. We ain't Girl Scouts.
Kendisi hırsızdır, bizi de hırsız yapmaya çalışıyor.
In your case, I ain't so sure about that.
At hırsızı amına koyayım, babasına özeniyor.
Man, step up, nigga. Of course this dude real.
Neyse sarı noktada görüşürüz.
Who else gonna have...
Fuck you talking about?
Arkadaşlar geldim. Düşe kalka uf. Driftli geldim. Çöp kamyonu bekle gidem. Bekle gidem. Çarpma bana. Çarparsan öldürürüm seni ya. Gelmem gereken yer burasıymış. Sahilde bir yer var.
The bike should be in one of the lockups down here.
Nereye gideceğiz?
Should be is the story of your life, asshole.
Nereye gideceğiz oğlum? Niye hepsi... Amına koyarım sana ha. Zaten seni sevmiyorum.
Repeat after me.
Gel gel, bir tane vuramıyorum sana. Orospu çocuğu, sana bir tane yapıştıramıyorum.
I think this crazy motherfucker wants something.
Bir, hani böyle bir tane ha, bir tane bir tane bir tane.
Hey, what's up, homie? You all right?
Bir taneden bir şey olmaz. Amına. Allah Allah.
Uh, yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh?
Ay.
Drunk ass nigga.
Vuruyormuş gibi yaptı sen. Adamdan ne istiyorsun? Aa, amına koydum seni. Sen yüzünden korkudan bayıldı.
Yeah, that's right.
Kimsiniz lan? Ne bakıyorsun? Amına koydum.
Keep it moving, bitch.
Man, I don't like this shit one bit.
Sen de git yat aşağı. <laughs> Dayı ne yazık oldum sen ya. Hem o vuruyor hem ben vuruyorum ya.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Niye vurdun lan adama?
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Amına koydum.
Man, what exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass?
Buraya neye geldik? Ana kedilere bak.
This a routine lick, dog. Chill.
Mayıs ayı mıdır amına koyayım birbirinizi takip ediyorsunuz?
Do them Vagos look routine? This a shady ass alley.
Shit, we in Vespucci Beach.
Nereye gidiyorsunuz? Çöp, çöpün altına gideceksiniz.
We on the wrong side of Vespucci Beach.
Ha? Amına koyayım.
You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up.
Ay.
It's in one of these lockups.
Kaçtı diğer kedi ya. Senin yüzünden kaçtı lan. Bu ne la? üç tane haritada sarı nokta görünüyor. Aç bakayım şurayı. Bu büyük garajda acaba ne var?
Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man.
Yani içeride bir şey yoktur. Ne çalmaya geldik?
No shit, nigga.
Hola, amigos.
Ula arkada. Merhaba amigo.
Hola, So you're trying to creep up in here, man?
Yeah, you saw this motherfucker?
Bunlar kimdir? Ana silah çekiyor lan. Amına koyar ha.
Vamos!
Sen kime silah çekiyorsun lan?
Come on down, everybody!
Helal lan sana.
Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Ver lan silahı. Ver şimdi onları çatışmada anasını sikerim onları.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Ver.
Get those fools. Just on luck, homie.
Amına koydum. Bir tane kafadan.
On your left.
Bir tane de sana.
Find your bitch ass some cover.
Ya. Of. Kafasını siktimin keli de öldü.
Motherfuckers got us closed in here.
Hepsine ben vuruyorum lan yarram. Sen neye yarıyorsun?
Cover over there by the truck.
Yat aşağı pusuya.
They got me pinned down.
Nerededir adam?
Shoot that gas can.
Ola yukarıda amına koyayım. Şunu patlatabilirim. Ola ona anası sikildi yukarıda.
Follow me. Let's get through this.
Of, ona da bir tane koydum.
Up there, to the right.
Mermim var mı? Mermim yeterince var. Bol bol var hem de. Ula sen ne yapıyorsun yukarıda?
You may pass wherever your ass go, nigga.
You one sad motherfucking bitch. Up there, shoot that nigga.
Oo, burada da var. Ay gibi çıkmışlar.
Bust his ass.
Ne çoksunuz siz ya.
Check that door. They trying to mash on us.
Ay.
Thanks, man.
Onu ben bittiler sandım.
They trying to bail. Get that ride.
Bu ne yapıyor?
They got some more of them Shoot the gas.
O geri zekalı ne yapıyordu arkadaşlar? Arabayı götürmüş.
Yeah, barely, homie.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Bu salak ne yapıyor? Kendi kendini öldürdü bu.
Man, we only came in for a bite.
And that motherfucker is right there.
Ve ölmüş amına koyayım.
Hey, nigga, come here. We got your pink slip.
Ne?
May as well get this shit done.
Koş koş koş, bunu takip et, bir tanesi kaçıyor arkadaşlar, koş.
We really gonna repo after all this bullshit.
Koşsana, daha yavaş koşuyorsun sen ya. Koş amına koyayım, adam kaçtı. Gel lan amına koydum, geleceksin, seni sikeceğim lan.
You know you the designated.
Kimdi lan o kaçan?
You crazy motherfucker.
Bin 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 bin.
Why we have to pop all them people?
Hızlı hızlı, o kaçan kimdi, onu anasını sikeyim ya.
You was there too. Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did.
Ne hızlı kaçtı orospu çocuğu.
Yeah, but you started this shit, stupid.
Yakalayabilir miyim onu? Bu araba sürme yeteneklerimle yakalarım. Arabaya bakalım nasıl sürerim. Oha oğlum ne hızlı uçtu amına koyayım. Görmüyorum ki adamı. Uçaktır bu, neyle kaçıyor lan öyle? Şu aradan girmiş. Şu aradan bir daha şu aradan girmiş. Bir çık hele ya.
Hey, come on, move!
Yarrağım. Aha şu motorcu olandır. Gel lan buraya, ananı sikem sana.
Get that bike back.
Ananı sikem sana.
We got it. Take the bike and meet me at the car wash round the way.
He? Amına koyduğum seni, sen ananı sikerim. Nereye kaçıyorsun lan? Yarrağım sana ananı sikerim. Ula öldü amına, paramparça oldu. Ve ayağı nasıl olmuş? Lan göt deliği açam sana. Gelsinler siksinler. Bu motoru almak için miydi bu kadar savaş amına koyayım? Bari güzel olsaymış amına. Ve nereye gitti lan diğer adam?
Wait.
Benim arabamı götürmüş amına koyayım. Lan orospu çocuğunu bu sefer yakalayayım, onu affetmeyeceğim lan. Amına koydum, bu mudur? Gel lan buraya yarrağım. Tekerleklerini indirem, götürmezsin arabamı. Ananı sikem sana. Evet arkadaşlar, galerinin orada olacağımı düşünmüştüm de buraya geldim.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath.
Galerinin orada değilim.
You done finally fucking lost it.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie.
Sen niye beni bırakıp kaçtın gittin? Orospu çocuğu.
You're lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
He? Ne diyor? Sen bir orospu çocuğusun, ben senden nefret ediyorum.
We can't repo the assets of a dead man, dick cheap asshole.
Yine beni bırakıp kaçıp gittin lan. Amına koyduğumun hadisi.
Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover.
Oğlum sen ne diyorsun lan? Kime küfür ediyorsun? Sık lan şuna.
You fucking tell him, you fucking moron.
Ha aynen öyle küfür et. Nereye gittin lan orospu çocuğu? Gel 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 gel. Ananı sikeceğim sana. Kaçtı gitti arkadaşlar ya. Neyse. Bu görevde herhalde karlı çıktım arkadaşlar. Bir tane tabancam oldu. Evet geldim amigo. Gelişimi çok net bir şekilde belli ediyorum değil mi size? Sen arabalarını pert edem ya. Zaten seni sevmiyorum. <laughs> Ana kapalıdır lan. İşte görevi burada görünüyor amına koyayım. Ön taraftan mı gireriz?
Neyse senin yanına gideyim, ondan sonra şey yapayım. Ha, yarrağım buradasın. Niye arka taraf kapalıdır?
Don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about?
He yarrağım.
Something like that.
Excuse me.
Wait.
Kırmızı arabaya bak.
That boy, I am his mentor.
Sıfır mı aldın?
I am so proud of you.
Sıfır mı aldın? Ben sana bir şey diyeyim mi? Seni çok fena sikmiş ha bu.
What do you mean, mentor? Don't worry about that.
Kazıklamış.
Okay, so what you got for me?
Oğlum bunun tipinde hiç meymenet yok ama.
James DeSanta, Sam Kid, he is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh?
Johnny Sins'in aynısı amına koyayım. Ne konuşuyor? Sonra faiz mi? Alabiliriz.
Just go and get it.
Allah Allah.
The house is on, um...
Neyse bize bir görev anlatı.
So, Mister Kenneth, were we uh, financing?
Görevi dinlemiyorum. Çünkü mikrofon var önümde, görmüyorum. Bu mikrofon konumunu değiştirmem gerek arkadaşlar ya. Konumu böyle çok kötü. Arabam nerede? Neyse siktir et arabamı.
The financing, it's, it's like a shitty deal.
Kırmızı arabayı alacağım. Ver bu arabayı.
Ah, because of the color of my skin, you think I am a scammer.
Dedim belki kırmızıyı verirler de vermediğim.
No, no, no.
Bu arabayı götüren, bu da fena bir şeye benzemiyor.
Skin color's got nothing to do with it.
Ay kapısı açık kaldı. Kapısı nasıl kapanıyor? Kapısı niye kapanmıyor ha? Tamam.
My car!
Lan yarrağım ben geçiyorum. Sen nasıl önüme kırarsın? Amına koydum seni. Canımı sıkıyor ya. Orospu çocuğu. Sıfır arabayı ne ala koydu ya? Hele bak ya. Bu arabayı daha yeni demin galeriden çıkardım. Amına koydum. Oo, bu araba daha güzel bir şeye benziyor ha. Gel değiştirek, benimki sıfırdır. Az önce galeriden çıkarmışım, bir şey olmaz.
This ain't
Ay kadın senin değil. Neyse bir şey olmaz. Bu defalık benim olsun. Bu daha güzel bir şeye benziyor arkadaşlar, öyle değil mi? Arkadaşlar geldim sarı nokta buraya getirdi. Oğlum ne orospu çocuğusunuz, şimdi milletin evine mi gireceksiniz amına koyayım ya? Gir bakayım. Ne diyor? Bahçıvanı hallet. Gel lan amına koydum bahçıvanı.
You don't belong here.
Lan bağırma. Yarrağım. Ne ara fark etti ya? Nasıl? Nasıl halledeceğim ki başka? Hemen bağırıyor ya. Ana. Orospunun çocuğu. Şimdi sessizce ne halledeceğim? Ne? C T R L'ye bas. C T R L modunda daha az ses çıkarıyormuş. Ha, vur amına. Ne bağırıyordun az önce? Anan sikem seni. Sıkan mı lan? Sıksam şimdi millet yerimizi görür. Neyse mavi nokta burada bir yerde gösteriyor. Bu garaja gireceğiz. Ha, araba çalacağız. Gir bakayım. Garajı kilitlemişler. Tabi amına koyayım. Bu kadar kolay olacağını ben de sanmıyordum. E nereden gireceğiz amına koyayım garaja?
Bu camdan girer mi? Camdan da girme. Garaja nereden giriliyor amına koyayım? E bu garaja nereden girilecek başka amına koyayım? Neyse kapıdan mı gireceğiz? O kapıdan girsem ne olur ki? Ve kapıyı da kilitlemişler. Abi amına koyayım. Herkes bizim gibi salak değil amına koyayım. Camlardan girilme amına koyayım. Nereden gireceğiz? Çık hele. Aa, bu arabayı götürek ne olacak? Fark eder mi amına koyayım? Ve bunu da kilitlemişler. Bu evin sahipleri ne kadar güvenlik alıyorlar. Aha burada kapı var arkadaşlar. Kapıdan girdiler. Bahçe kapısını da kilitlemiş. Hih, bu kimdir lan bu evin sahibi? Ben sikem onun anasını. Orospu çocuğu. Vey, bütün kapıları kilitlemiş. Nereden girilecek? Amına koyduğumun yerine. Bu camdan girilir. Ya oğlum nereden girilecek? Ya girilecek yer yoktur. Allah Allah. Ben nereden bulacağım bunun girişini? Başka araba yoktur götüren. Vi amına koyayım. Nereden gireceğim? Nereden gireceğimi bilmiyorum ki. Girilme amına koyayım, girilme işte. Ha, buraya girme. Aç bakalım. Aç. Açılmıyor ki. Açılmıyor amına koyayım. Neyse ben bir bakayım hele YouTube'dan amına koyayım. YouTube'dan baksam anca görürüm bunu. Nereden giriliyor amına koyayım? Ve arkadaşlar şimdi YouTube'dan baktım da bu arabanın üstüne çıkacakmışız. Yani sonra da buradan bu çatıya çıkacak değil mi?
That's just because you have a massive gaper, bitch.
Fucking homo, you're dead.
Aynı bu şekilde girecekmişiz abi. Şurada şu cam açıkmış.
Massive!
İçeride bir kadın bağırıyor. Ne oluyor la? Kimi sikiyorlar? Oo, çok büyük bir ananı sikeyim.
Tried to knife.
Karıya bak, sarışın hem de. Nereye gireceğiz? Ula burada ne olmuş lan? Üçüncü Dünya Savaşı var burada.
Holy fucking shit, bro!
Bağırma, bağırma oğlum, bağırma. Belki ben babanın arkadaşıyım. Belki ben babanın arkadaşıyım. Sen niye bağırıyorsun öyle? Allah Allah.
He tried to knife attack me?
Herhalde ne? Arabayı gir al. Gidem arabayı alacağım ha. Ev sahiplerini alarma geçirme diyor.
Dad, you fucking idiot.
O zaman sessizce gideceğim. Sessizce git. O kız buraya gitti amına koyayım.
Ooh, slaughter time.
Üf, nasıl uzanmış amına koyayım.
Oh my God, seriously? My brother is such a homo. I think he has a medical problem.
Yani farklı bir işim olmasaydı ilk önce seninle işimi hallederdim.
Like more medical problems than the ones he's already been diagnosed with. <laughs> Mental ones.
Araba nerededir ki amına koyayım?
Seriously, penises are not meant to be that small.
Arabayı görmüyorum ki.
Thank you, coach.
Oy, gir lan şuraya. Ne yapıyor lan bunlar? Tenistir.
You're a
Real pro, Missus DeSanta.
Evin sahibidir lan.
A real pro.
Araba nerede?
No, you're a great student.
Araba buradadır.
Now just loosen up those hips.
E ben bunları buradan geçsem beni... <gasps> Oha!
Okay, this?
Ne yapıyor lan bunlar?
Loosen them up. There you go.
Oha amına!
Follow through.
Vay orospu koca seni.
Oh, I think I'm getting it.
Tenis gösterme ayağına karıyı götürüyor seni amına koydum. Sanırım hareketi kavrayabiliyorum. Orospu hocayı görüyorsunuz arkadaşlar. Tenis öğretiyor sözde. Lan lan ne yapıyorlar lan bunlar?
Okay, Amanda. All right, now just follow through.
Oha!
God, great hips.
Adamın evine girmiş.
You know that? Follow through.
Vay amına koydum.
Yeah, I could get used to this. <laughs>
Oyla.
Oh.
Neyse.
Excellent.
Bunun kocasına geçmiş olsun.
Yes. Now slide your hips slow sit into it right here.
Yarın öbür gün sikerler artık bu karıyı da.
No, right here.
Neyse bas gidek amına koyayım, araba budur. Sanki hiçbir şey olmamış gibi kendi evimden çıkıyormuş gibi çıksam. Hani ben bıraktım araba. Ve ben bu arabayla gelmemiştim ki amına koyayım. Neyse bunu sarı noktaya götürem. Gördünüz arkadaşlar, tenis öğrenme ayağına karıyı götürüyordu. Öğretme ayağına amına koyayım.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Amına biz de mi tenis hocası olsak ne olsa amına koyayım ya.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Görmüyor musun orosunu <laughs> nasıl götürüyor karıyı ya? Açıla yolu. Ay ananı sikem, az daha çarpıyordum ona. Hala arabanın içinde birisi var arkadaşlar.
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull. Uh, look around.
Çek silahı.
You just keep driving where you're going.
Ne? R'ye bas deyince ne olur? Çek lan silahı.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Amına koydum, silahı çek silahı.
Unlikely, considering my son just got the car.
Tam tersi oğlumun arabayı aldığını düşünüyorum.
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Görünüşe göre sen kendi kartını dolandırdığını.
Credit fraud? Be serious.
Take me where you were going.
Vay orospunun çocuğu.
Credit fraud? Be serious, dude.
Vay amına koyayım. Biz bunun arabasını çalacağız arkadaşlar.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Çık şuradan hele. Ha, fazla yaptık durduk yere.
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Biz bunun arabasını çalacaktık. Bu da plan yapmış
Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
gelmiş arkada yatmış ya. Amına koydum.
So this business, he look legit to you?
Burada arkada yatacağına git karının götünü kolla.
Look.
Karını sikiyorlar senin amına koyayım ha.
What are you, a fucking idiot?
It's just between him and your fucking son.
Karına çakıyorlar.
Don't worry. Me and Mister Yetarian will work this out.
Mala bak ya. Ay ters yola girdim arkadaşlar. Bu yoldan değildi. Arkada karısını sikiyorlar, gelmiş arabanın arka koltuğunda yatıp bizim kafamıza silah dayıyor. Bir şey olmaz. Oy yo ananı sikeyim, arabaya bak ya.
Christ alive!
O ne güzel arabadır. Şu an görevde olmasaydım ben kesin onu çalmıştım. Lan sen de bir çık amına koydum otobüsü ya. Sikerim şimdi sen ananı ha. Bu yarram da kafamıza zaten silah dayamış, korkuyorum amına koyayım. Bu niye silah dayamış ki? Sikerim ha seni motorcu. Burada ben geçiyorum, sen gelip önüme atlıyorsun. Zaten benim kör noktamdır orası.
Hey, man, it's Jess up here.
Okay, stop the car.
Ha ha burada duruyorum.
Pull up. That the Place?
Yeah, this the place, man.
Tamam abi, sıkma, sakin ol. Dediğini yapacağım, al arabanı bırak beni, ben gideyim.
Drive in. Right through the fucking window.
Ben yani bir emir kuluyum yani.
And fast.
Bana dedi ki git çal, ben de çalacağım.
Or I'll put two rounds in the back of your skull.
Biz de yolumuza buradan bakıyoruz ha.
Do it myself.
Man, you can't be for real.
Lan yoluma buradan bakıyorum, bıraksana beni.
Man, fuck my life, man. Fuck it.
Orospu çocuğu, ne yapacağım? Galerinin camından içeriye gir. Ay. Bu neydi la, ben etkinleştirdim ha. Tamam. Galerinin camı hangisidir?
Come on, kid.
Tam sarı noktanın olduğu yerde. Aç la kapıyı. Amına kodukları.
Scary situations, dog!
Vallahi benim suçum değil. Kur'an'ıma benim suçum değil.
What are you doing? Mister Simeon, it's not exactly I
Yo yo vallahi benim suçum değil.
I always trump big for a job well done.
Hani ben gittim kafama silah dayadı.
Get out of here, kid.
Şaka yapmıştım. beş dolara seni sattım.
You motherfucker!
Ulan sen kimin anasını? O karakter değiştirdik arkadaşlar.
See now?
Sen benim hem arabamı çalıyorsun hem de gelmişsin diyorsun ki motherfucker, al sana motherfucker. Orospu çocuğu.
You think you could take me for a ride?
Amına koyduğumu Simon. Ne yarrağımdır. Amına koyduğumu keli. Ne sikerim sen ananı.
You recognize this car?
Bir tane yumruk atamadın, gördün mü?
Does it look like it's worth five grand a month to you?
Nasıl iyi dövüşüyorum arkadaşlar.
You fucking racist.
Ne yapacağım? Oy, ne oldu amına?
This thing's gonna need some serious body work for it's worth five grand a month.
Anasını siktim onu. R tuşuna bas. Oy, bir tane daha. Son bir tane daha. Son bir tane daha.
Financing I have signature.
Vur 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 vur.
Yeah, can he agree to have some punk break into my fucking house?
Götür götür, ağzına yarrağımı sokacağım, götür. Amına koydum.
I, I don't know. I...
Ha? Bir tane yapıştır.
Kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit.
Tamam mı lan? Adam olacaksın kendine. Adam olacaksın yoksa sikerim sana ananı. Bu ne güçlüymüş lan bu karakter.
Don't make me have to come back here.
Michael değil amına koyayım. Sen ölmemiştin yarrağım. Bu ne ayaktır amına koyayım. Geçen bölümde ölmüştü. Neyse arkadaşlar, Michael'ı da açtık. Ha, gir bakalım içeri. Nereye gitti yarrağım? Sen ben arabamı çalarsan ben de senin en lüks arabanı çalacağım. Ha, geç şunu. En lüks arabası hangisidir? Ola şu mavi güzeldir de. Sarı, sarısı daha hoştur ya. Sarısını alacağım. Nasıl çıkacağım buradan? Ya sıfır arabayı ne alak koydum ya. Acemi şoförüm işte. Neyse arkadaşlar, biraz kadın avına gidelim ya. Hani aha düşman. Gel lan gel gel. Sana ne oluyor lan?
Bully!
Ananı sikem sana. Oy. Ayla.
Push people around?
Anan amını sikerim ha. Daha demin bir kişiyi anasını sikmişim, şimdi seninkini sikmeyeyim lan.
You know what?
Tamam mı?
One nasty.
Amına koyarım ha. Ha? Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır arkadaşlar.
Kaçmazsanız işte böyle arkadan sıkar bir tane ölürsünüz. Polis düştü peşimize ya. Ne alaka polis amına koyayım ya. Yani nefsi müdafaa, ben ona bir şey yapmamıştım ki memur bey. Nefsi müdafaa oğlum, nefsi müdafaa. Kaç arkadaşlar, polis geliyor. Araba yok mu? Arabayı getir. Arabayı getir lan. Amına koydum. Bu polislerden kurtuldum arkadaşlar.
Are we still meeting?
Merhaba sarışın. Ay bu ne lan, erkek misin sen amına koyayım?
There is no way you'll be able to make it on time.
Abi yarağın gözüküyor, eteğin altından sarkmış. <laughs> Ayla ikisi de erkektir lan. <laughs> Amına koyduklarıma bak hele. Yarağınız gözüküyor eteğin altından. <laughs> Oğlum bu nedir buradaki erkekler niye hepsi şey giyiyor?
Maybe I'm gonna find myself guy a diamond ring on the street today.
Etek giyiyor.
You never know what the day brings.
Aa bu kadındır.
That's great. Good for you.
Merhaba tatlım, nasılsın? Ne yaptım lan ben sana, tatlım dedim neyse.
Some people have all the money and the houses. The rest of us, we just kiss their ass.
Oğlum bu nasıl kadındırlar ya?
Whatever.
Bunlar aynı erkeklere benziyor ya. Aynı erkeklere benziyorlar ya. Kadın yok mudur lan, güzel kadın? Lan bu nasıl saç tıraşı lan?
Excuse me.
Bu nasıl saç tıraşı lan?
No way.
Ha?
Excuse me.
Karı gibi bağırıp kaçma lan, o saç tıraşını düzelt lan. Gel lan buraya. Gel lan, sen şimdi sikini de kesmişsindir ha. Gel lan buraya, amına koydum. <gasps> Oha şişkoya bak nasıl koşuyor orospucu. Gel lan buraya, gel gel. Gel lan, seni yakalayacağım lan. Amına koydum, bu nasıl koşuştur lan? Olimpiyat koşucusudur nedir bu yarra? Gel lan, o saçını düzelteceğim senin. Amına koydum, gel lan.
Yeah, we like totally split up ages.
Gel lan.
She's like fair game, bro.
Lan gelsene. Oha bu nasıl koşuştur?
Throw on that dick! That is messed up.
Amına koydum seni. O nasıl saç tıraşıdır la? <laughs> Amına koyayım. Neyse. Ambulans geldi. Yine polis peşime düştü ya. Çıldıracağım ya. Bu polisler benden ne istiyor? Merhaba canım benim. Ay sen hiç güzel değilsin canım benim, hanım benim yok sana. Git ne halin varsa gör. Merhabalar. Hani güzel kadın yoktur. Ya siz hepiniz niye birbirinizden çirkinsiniz ya? Oha giden sarışına bak, platin sarı ha. Merhaba canım, nasılsın?
Sweetheart.
Nasılsın? Bugün benimle bir kahve içmez misin ya? Yani bir kahve içmeye ne dersin?
What's going on?
Birlikte takılalım.
Whatever.
Kahveden sonra da seni evime götürürüm. Ona evime götürürüm. Arabam da var ha. Arabam da var. Arabam da var. Evim de var. Karım yoktur. Bekarım.
Hell yeah.
He? Kocaman böyle geniş bir yatak odam var ha. O zaman gel bir kahve içelim de sonra gidelim.
Hello.
Hey. Stupid dick.
Ona bana konuşmayı kabul ediyor ama. Ne tarafa, sen mi beni evine götüreceksin?
I just hope you have proper hatred for yourself.
Sen beni evine götüreceksin. Vi.
Oh, shit.
Sen laf, sen laf söyledin diye kaçtın lan. Sen ne laf söylüyorsun?
Look out!
Ne laf söylüyorsun? Laf söylerken koştur. Laf söylerken koştur. Amına koyduğum sarışın kız kaçtı senin yüzünden lan. Ananı sikem. Gerek seni ben öldürmem gerek. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ananı sikem sana. He? Orospu çocuğu. La sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor lan? Amını siktiğimin çocuğu. Sana ne oluyor lan? La la. Senin yüzünden zaten sarışın kız kaçmış. Amına koydum seni. Arkadaşlar polislerden en son kurtuldum, buraya kadar geldim amına koyayım. Yarraklar ne biçim kovalıyorlardı, bir de sıkıyorlar arkadan orospunun çocukları. Her neyse. Bu seri hoşunuza gittiyse arkadaşlar videoya beğeni atmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.